İş kazası uzuv kaybı tazminatı nedir? Kişide iş kazası uzuv kaybı meydana geldiğinde ceza davası ve tazminat davası ayrı ayrı açılır. Uzuv kaybı durumlarında iki farklı tazminat talebi söz konusudur. Uzuv kaybı yaşayarak yaralanan işçinin maddi ve manevi tazminat davası açma hakkı vardır. İş kazası sebebi ile dava açılacak kazalar, çalışma gününde zayıflama veya tamamen kayıp, beden gücünde kayıp, iş göremezliktir. Bu gibi durumlarda kazazedeler tazminat hakkından yararlanılabilir. İş kazası, iş yerinde çalışan bir kişinin çalışma esnasında kaza geçirmesidir. Kaza sonrasında iş kazası bildirimi yapılarak süreç tamamlanır ve kaza geçiren işçinin vücut bütünlüğü bozulur ise ya da kişi hayatını kaybeder ise iş kazası tazminatı alabilir. Her kaza iş kazası değildir. Bir olayın iş kazası sayılabilmesi için bu konuda yetkili kurum olan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun olayın iş kazası olduğuna karar vermesi gerekmektedir. İş kazası sayılabilecek haller. Öncelikle kişinin bir işletmede çalışıyor olması gerekmektedir. İş yerinin kişiyi başka yere göndermesi. Emziren veya hamile bayanların izinli sayıldığı durumlarda. Servis ile işe giderken veya işten dönüşte. Uzuv kaybı nedir? İş kazaları sonucunda meydana gelen bedeni zararlarda uzuv kaybı kayıpları da yaşanmaktadır. Vücudun belli bir bölgesinin kopmasına uzuv kaybı denir. İş kazalarında sıklıkla iş kazası parmak kopması meydana gelmektedir. En basit şekli ile ifade etmek gerekirse, iş kazası uzuv kaybı yaralanmalarında parmak kopması uzuv kayıplarının en hafif halidir. Zira bacağını, kolunu kaybeden iş kazası mağdurlarına göre parmak kopması iş kazası daha hafif nitelikte yaralanmalar olarak değerlendirilmektedir. Daha fazla bilgi için çözüm avukatlık nokta org web sitemizi ziyaret edebilir, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.